Herkese merhabalar. Başlıktan da gördüğünüz üzere motorumuzun rodaj bakımı geldi. Şimdi rodaj bakımı videomuza geçiyoruz. Hepinize iyi seyirler.
Herkese merhabalar. Bir nöbet çıkışı, video açılışı yapmak istedim. Şu an Kardeşler Motor Faruk abime doğru gidiyorum. Gördüğünüz gibi anahtar ışığımız yanıyor. Kilometremiz 490. İlk rodaj bakımımız geldi çok şükür. İlk rodajımızı çok güzel, çok dikkatli, çok özenle bir şekilde tamamladığımı düşünüyorum. Şimdi gideceğim. Rodaj bakımımızı yapacağız. Yanımda poğaça aldım, tatlı aldım. Güzelce bir kahvaltımızı da yaparız. Sanayi ortamı çok güzel ortam. Sıcakkanlı bir ortam. Şimdi yoldayız. Biraz nöbet yorgunluğu da var. Yüzümü çektiğim yerlerde böyle bayık bayık bakarsam, yani gecenin yorgunluğu. Sabah nöbetten çıktığım gibi bakıma gidiyorum. Hem Faruk abinin boş vakti hem de benim boş vaktim bu şekilde denk geldi. Motoru orada bırakmak istemedim. Oo, polis çevirmesi. Kimse bakmıyor. Ellemediler. Devam ediyoruz. Gidelim bakalım, bakımımızı yapalım. Neler değişecek, ne olacak, neler nasıl yapılıyor, bunları göstereceğiz. Güzel, faydalı bir video olacak inşallah. Hem de ilk rodaj bakımını merak edenlere merakını giderdiğimiz bir video olacak. Biz şimdi yoldayız. Dükkanın önüne geldiğimde kamerayı tekrardan açacağım. Abi biz geldik. Motorum ve ben. <laughs> Ama sen yoksun. Birazdan gelirsin. Saat 9'da gelirsin. 8:55 henüz saat. Bekliyoruz. Bakımımız yapılacak. Ve sonra taş gibi yollara devam.
Faruk abi geldi. Çayımızı içtik. Poğaçamızı yedik. Sanayi usulü karnımızı doyurduk. Şimdi yavaştan işe koyulma zamanı. Evet, çok şükür ilk 500 kilometreyi devirdik. 500'ü tam devirmedik. 490'larda falanız. Şimdi rodaj bakımımıza başlıyoruz. Faruk abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sendeyiz. Her zaman sendeyiz Allah izin verirse.
Şimdi motorumuz 500 kilometreyi tamamlamış. 500 kilometrede ilk rodaj bakımımızı başlayacağız. Bu bakımda yapılması gereken işlemler yağ, yağ filtresi değişimi, hava filtresi temizliği, zincir ayarı, fren hidroliklerinin kontrolü, fren balatalarının kontrolü, gerekli çek edilmesi gereken bütün bakımların hepsini yapacağız ve bunları da size videoda göstereceğiz. İyi seyirler diliyoruz.
Abi teşekkür ediyorum bu fırsatı sunduğun için ve bu bilgilerini bizlere çok güzel bir şekilde aktardığın için.
Rica ederiz.
Şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Videoya başlıyoruz. İçinden çıkan yağımız fabrikanın ilk koyduğu yağ. O ne oluyor mesela abi şu an?
Bunlar motorun toplanırken kullanılmış olan filtrelerdeki kağıt contaların kenarlarındaki kalan pislikler veyahut da motorun toplanırken ki bezdir kalan parçacıklar. Bu parçacıklar filtrede bu şekilde toplanıyor. Bunlar şu anda temizleniyor ve ilk bakımın olmasının sebebi bu. Bunlar temizleniyor. Daha sonraki bakımda bu ürünler bu filtreden çıkmaz. Ta ki motorda bir deformasyon olursa buralarda birikecektir. Bunların hepsi temizlenecek.
Diline sağlık abi. Temizlik.
Üzerindeki mıknatıstan dolayı oluşabilecek çapakların hepsini toplamak amaçlı, metal parçacıklarını toplamak amaçlı yapılmış olan bir filtre. Orijinal filtremiz.
Bunun olayı nasıl oluyor abi?
Üzerinde Newton metre cinsinden işaretleri var. O işaretlere göre 5 Newton metre ile torklayacağız şu an. Şu anda 5'i ayarladık.
Bitti. Budur.
Evet.
Hava filtresi temizliğine geçtik. Bayağı motorumuzu inceden inceden söküyor Faruk abim. Abi çıplak kaldı motor.
Daha da sökeceğiz.
<laughs> Tertemiz ettik. Bu çirkini tekrardan güzelleştiriyor muyuz abi?
Evet, toparlıyoruz. Yağ koyduktan sonraki ilk marşımız.
Yağımızın şu anda süzülmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra yağ seviye kontrolü yaptıktan sonra makinemi bağlayacağız ve işlemimizi bitireceğiz.
Ne yapacağız abi şimdi?
Herhangi bir makineye bağlayıp şu anda bir geçmişte bir arıza falan bir şey almış mı ona bakacağız. Kontrolünü yapacağız. Evet. Herhangi bir ABS'de şeyimiz yok.
Tek tek burada bütün motoru görüntüleyebiliyoruz değil mi?
Tabii ABS'yi kontrol ettik. ABS'de hatamız var mı diyor. ABS'de hatamız yok. Şu anda motora girdik. Motorda geçmişte bir adet hata almış. Bu da şey diyor. Giriş hava miktarı fazla diye bir hata almış. Bu hata normal. Bir sıkıntı yok. Şu anda onun silimini yapacağız. Şu anda tekrar sorguladığımızda hatamız yok. Geçmişte bir adet giriş hava miktarı fazla diye bir hata almış. Burada bütün verilerini kontrol edebiliyoruz. Bu şekilde teknik anlamdaki bütün verilerin hepsini kontrol edebiliyoruz. Ama şu anda motorumuz yeni olduğu için ve arızası olmadığı için buradaki verileri kontrol etmemizi gerektirecek herhangi bir durum söz konusu değil. Tamam, bir sıkıntımız yok.
Şimdi neye geçiyoruz abi?
Şimdi genel temizliklerini yapacağız motorumuzun. Ondan sonra yol testini yapıp size teslim edeceğiz.
Evet dostlar, motorumuzun rodajını bitirdik.
Gençler.
Bakımını yaptık. Abi eline sağlık.
Rica ederim. Güle güle kullan tekrar.
Teşekkür ederim.
Rodaj bakımı tamamlanmış olup arkadaşa teslim ettik. Motor yağımız, yağ filtremiz, hava filtremiz temizlendi. Yağ filtremiz değişti. Fren balatalarımız temizlendi, zincirimiz temizlendi, yağlandı. Genel bütün çekleri yapıldı. Detaylı bir şekilde videoda hepsini çekildi. İyi seyirler.
Abi yüreğine sağlık tekrardan. Yani bence hem güzel video oldu hem de güzel bir bakım oldu. Eline koluna yüreğine sağlık.
Güle güle kullan kardeşim.
Kendine çok iyi bak. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolara like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet. Rodaj bakımımızı sonunda yaptırdık. Şimdi ne yapıyoruz? Benzinimiz gördüğünüz gibi tek çizgi. Hemen gidiyoruz ve benzinimizi dolduruyoruz. Buradan petrole geçiyoruz. Petrolden sonra da eve geçiyoruz. Faydalı bir video olduğunu düşünüyorum. Faruk abimle de güzel bir şekilde kapattık videoyu. Ama tekrardan motor üstünde bir video kapanışı yapmak istedim. Gayet güzel oldu. Yani bu rodaj sıkıntısından da kurtulmuş olduk. Şimdi petrole doğru yola çıkıyoruz. Rodaj bitmiş olsa da daha bu ilk rodaj. O yüzden agresif kullanmayacağız. Normal kullanımlarımıza devam. Zaten agresif kullanmak hoş değil motoru. Hem yakıttan zarar edersiniz hem motoru üzersiniz. Bu konuda sakin kullanmak en güzeli. Şimdi petrole geçiyoruz. Petrolde tekrardan videoya devam ediyorum. Merhabalar, kolay gelsin. Fullenecek. V-Power. V-Power 714. Depomuzu fullledik. Işığımızın yanmasını bekliyoruz. Tekrardan bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Faydalı bir video olmuştur inşallah. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Destek olmak için abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.